Kamil Yanar Konya'da bisikletiyle seyir halindeyken bir aracın çarpması sonucu geçirdiği kazada hayatını kaybetti. Herkes olayın kaza olduğunu düşünüyordu ama bir sürücünün Yanar'ı aracıyla çarparak ölümüne sebep olduğu ortaya çıktı. Üstelik o kişi yengesiydi.
Husumetli olduğu kayınbiraderini işe giderken takip etti, aracıyla çarpıp ölümüne sebep oldu. Trafik kazasının cinayet olduğu ortaya çıktı. Kamil Yanar geçtiğimiz hafta bisikletiyle seyir halindeyken plakası ve sürücüsü tespit edilemeyen bir aracın çarpmasıyla ağır yaralandı. Tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olayın üstüne giden polis titiz bir çalışma yürüttü. Kamera görüntüleri incelenince Kamil Yanar'a çarpan sürücü yengesi Menekşe Yanar çıktı. Ekipler aracı bir tamirhanede hasarlı bir şekilde buldu. Bunun üzerine Menekşe Yanar ve eşi Yılmaz Yanar gözaltına alındı. Menekşe Yanar'ın eşi Yılmaz Yanar'la tartışma yaşadığı, buna dahil olan Kamil Yanar'ın yengesini darp ettiği ortaya çıktı. Yanar'ın darp olayı nedeniyle kayınbiraderine husumet beslediği, olayı da bu nedenle gerçekleştirdiği ileri sürüldü. Yılmaz Yanar ifadesinin ardından serbest bırakılırken Menekşe Yanar tutuklandı.